Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cezalı bir oyun oynayacağız.
Ama benim kanalım. Bunun kanalı değil arkadaşlar. Bunun kafa değildir. Benim kanalım.
Hayır hayır.
Evet evet başlayın şimdi.
Bak şimdi bu üç tane küp şekerimiz var. Bir tane suyumuz var. Bunları kay taş kağıt makas yapacağız. Bir de tuzumuz var.
Bak arkadaş.
Taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden hem tuz hem de
Tuzu dökük.
Şekerli tuzlu suyu içecek. Kısadan anlatalım ve başlayalım.
Benim midem bulandı.
hadi hadi.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Yeah!
Birsin devrim.
Üçte mi?
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yendim.
İkisin devrim.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa yedim. Taş, kağıt, makas. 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 Ah.
Yendim. Tuzlu suyu
Üçsün devrim. Şu an e, bir saniye
Çok
Oo, şunu dökelim.
kameraya göster.
Şunu da koyalım.
maşallah nazar değil.
Kameraya gösterir misin?
Oy döküldü. Pardon arkadaşlar, döküldü. Biz onu sonra sileriz. Onu boş verelim.
Devrimin sakarlığı. Evet arkadaşlar, küp şeker burada.
Arkadaşlar kal.
Onları at, atmayalım. Tek bir tane atalım.
Hayır hayır koyar mısın devrim?
Ya. Üçünü de koyalım.
Bir tane çay kaşığı ya da kaşık getirebilir misin devrim şu an mutfaktan?
Tamam. İki dakika geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık daha tuz koyalım.
Beni göster. Beni göster, beni göster. Beni göster.
Evet arkadaşlar. Kaybeden bu suyu içiyor. Tuzlu şekerli su. Nasıl içeceklerini ben de bilmiyorum.
Ulan taş kağıt makasla yeniyorum bu kez.
Evet devrim.
Ne yeniyorum?
Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Şimdi bunu karıştıralım.
Evet bırakır mısın devrim? Devrim ben sana çay kaşığı getir demedim. Yemek kaşığı getir devrim.
Tamam.
Erimiyor şunlar şu an.
Arkadaşlar ben ha öylesini yedim.
Evet kaşığımızı buraya koyalım.
Aa, şu bebeğin tipine bak. Hadi bana benziyor.
Yüz. İnanılmaz öyle. Bu Şimşek McQueen. Bu bu kimdir artık?
Yeniden ben geldim. Ben birazcık karıştırayım.
Kimdir oğlum? Ay hadi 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 içeceksin içme.
Evet istersen ben biraz karıştırayım.
Sıla.
Hadi bir yudum iç bakayım.
Sıla ama mi, insana midesini bozar bu.
Ceza bu Muhammet. Tek bir yudum.
Evet Muhammedciğim.
Tek bir yudum. Tek bir yudum.
Bir saniye durun.
Tek bir yudum. Birazcık daha. Çok az. Tamam tamam. Hadi.
Evet Muhammed, ne diyorsun?
Bu sefer bir de bitiyor.
Ne düşünüyorsun yani?
<laughs> Aga abi iğrenç ya.
Arkadaşlar ben de bir kere cezasız tadına bakmak istiyorum. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok kötü.
Video, video.
Sakın e, siz de denemeyin. Hoşça kalın.